Özledim gerçekten. Friday Night Funkin'e Allah bilgisayarım düştü. Lan dur. Hı. Şey arkadaşlar şu anda odamın içine ettim. Baş. Hop. Odamın içine ettim. Mükemmel. Yine odamızın içine etmeyi başardık. Mükemmel. Buradan bile kendimi şu anda alkışlıyorum arkadaşlar. Açıl. Ah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde gidiyorum. Aslında pek beğenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü o kadar da fazla bir şey yok yani şimdi. Eskiden ama bayağı popülerdi. O zamanlar bir YouTube kanalı keşke olsaydı ya.
Ben zaten kendim daha önce oynadım. Shift var, Dodge vardı hatta bunun arkadaşlar. Efsane bir moddu kendisi. Klavyem bozuk ama yine de. Ben bununla benim klav kendi klavyemi şu anda ömrünü bitirmiştim gerçekten. Bu arada bütün şarkılar sadece iki dakikalık şarkılardan oluşuyor. iki ya da üç dakikalık. Şuna bak oğlum. üç dakika geçmiş şimdiden. Ha, yirmi üç dakika kaldı. kırk yedi dakika üç dakika olmuş lan. Kayıt sürem. Bir videoda bitirebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Biraz daha sesini açayım. Evet, bitti arkadaşlar çoktan şarkı. Yani işte ok tuşlarıyla mı oynasam bununla mı oynasam bununla oynayayım. Sonuçta elim o şekilde olunca Space denk geliyor da. Among Us'ta oynarız. Ne isterseniz var çünkü o bulduğum sitede. Double down. Geç. Yes baby goodbye. Merhaba kardeşim, görüşürüz. Allah'a gittik. Ben yukarı bakarak oynuyorum yoksa aşağı bakarak da oynuyorum. Yani ikisi de aynı şey yani. Bir şey değişmiyor ki. Gözüm ağrıyor. Ne yapalım benim? Sadece iki dakikalık bir şeymiş. O anda perili notalar arkadaşlar. Bunlar spesiyel notalar. Bunlar bize özel güç kazandırıyor. Bunlara basmadan da oynanabilir de ben basacağım. Çünkü böyle oyun daha kolay oluyor. Bunlara basmazsan birazcık işin zorlaşıyor ve hepsine basman gerekiyor. Dikkatim şu an fena bu arada. Yani o kadar çok ok geliyor ki siz şu anda çok kolay bu ne falan diye olabilirsiniz ama içeriden bayağı zor şu anda biliyorsunuz. Ben de eskiden sizin gibiydim. Öyleydi bir tepkim. Ama değil aslında. Bakın oynayın görün vallahi billahi bana ne. Belki de linki açıklamasını koyabilirim arkadaşlar. Hatta koyacağım lan. Linki açıklamasını koyacağım.
Linki açıklamasını koyacağım. İsterseniz gidip oynayabilirsiniz. Hatta bir sürü mod var. Hadi söyle söyle. Çok laf etme. Direkt bu sitenin şeyini size koyacağım zaten, isterseniz siteden de bakabilirsiniz yani. Çok da bir şey yok zaten. Sinokido nokta com slash game siz yap-, yazmayı biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler için söyledim de yani. Yani şimdi aramızda klavyeyle yazmayı bilmeyenler olabilir. Ondan dolayı söyledim de. Dur lan, ben çok eğlenceli bir şey vardı bunda. Çok güzeldi vallahi billahi yaptım onu. Shift'e hazırlanayım. Ah! Evet, evet, evet. yedi dakika oldu. Ne, ne ara yedi dakika oldu bu arada. Derse direkt kayıtı durdura basacağım. Sonra ama neden geçmedim mevzusu olacak. Öf, neyse. Yarın devam ederiz arkadaşlar, sorun yok. Allah! Lan Doge gelmiş tam. Tam Doge var. Lan bu da yedi dakikalık bir şarkı. Olamaz. Bir kayıt süremiz bence buna yeter. Çünkü benim YouTube sadece şu anda milyonlarca tuş geliyor, kesin siz bunu yapamazsınız. Yani imkansız siz bunu yapmanız. Çünkü oyun zor ama ben bir yıldır oynadığım için kendisini Allah kolay yani bana ve oynamayı da bıraktım. Yine de proyuz biz kardeşim. Bizi hiç kimse durduramaz. Neden ben o şov ağzımı açtım? Neden ben o şov ağzımı açtım yine? Şov ağzımı neye açtım? Ah geç ama. Arkadaşlar bak bir de sinirlendi, bir de Cuphead'de çekiyor dediğimde hatırlıyorsunuz. B'ye basarak ben böyle süper büyük ateş atıyordum. Onları atıyor ya. Ne yapıyorsun bak Cuphead? Ben bu arada oyunu bitirmek üzereyim kendi başıma ama siz de daha oyunun başındayız. Hmm. Kesin şu anda klavye sesi çok çıkıyor. Klavye sesi kesin çok çıkıyordur abi. Klavye sesi G G abi. Ses de G G, her şey G G oldu arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar şu anda oyun G G, YouTube G G, her şey G G, parmaklarım da G G. Yani parmaklarım, ben bunu yaralı oynuyorum da pek hissetmiyorum çünkü unuttum parmaklarım yaralı olduğunu. Sadece söyleyince hiçbir şey olmuyor. Ay. Ay. İçime iniyordu, içime iniyordu vallahi billahi.
Allah! Allah! Lan yeter artık, atma atma. İki saattir süper şey atıyorsun. İki saattir süper atıyorsun. Ne bu? Süper atma şeyi. Yeter artık, atma süperinden şu. Allah! Süper falan atamazsın kardeşim. İzin vermiyorum. Süper atma lütfen. dokuz dakikamız oldu zaten. Belki de ikinci şeye yetişebiliriz ama yetişemezsek de hiç problem yok. No problemo. İşim bitti kapet. Al bakalım. Bakalım nasıl oluyormuş he? Hadi hadi. Hoppala. Bize vurunca bakın kartımız da doldu. E, aptal kartımız doldu ki zaten sen buna vurunca. Aptal. Aptal kapet. Hoppa. Kardeşine vurdu he. Mal. Sinirlenmiş görünüyor daha fazla. Oha, bütün okta bütün okları. Lan dur. Oyun oyun. Ama arkadaşlar yanlışlıkla shift'e basayım derken bilgisayarımın içinden geçiyor ya şu klavye. Bu arada zamanımız bitiyor. Allah senin belanı vermesin. Orada video mu açılır ya? Orada bir şey mi açılır? Bizim klavye G G abi. Bizim klavye G G. Bizim klavye G G oldu arkadaşlar şu anda. Bizim klavye G G abi. Bizim klavye G G oldu. Klavyemiz hakkı rahmetine kavuştu sonunda artık. Geçmişte o kadar çok. Eski bilgisayarım G G oldu. O da zaten annemin eski bilgisayarıydı. Dandik bir bilgisayardı. Bilgisayar daha iyi ama bunun da kla ekstradan bir tane ben klavye kullanıyordum. Kendi klavyesi bozulmasın diye eskiden tabii kendi klavyesini kullanıyordum. Onunla bir, bir ay falan sürmüştür onu kullanma. Ve benim klavyem G G şu anda. Klavyem şu anda G G abi. Yeni klavyeye ihtiyacım var. G G oldu çünkü klavyem. Allah. Klavyem G G. Klavyem G G oldu. Klavyem G G. Klavye G G'si. Allah. Lan Windows'u açtık. Allah. Lan Windows bilgisayarla klavyemle bir, bir, tar- bir taraftan da oyunla mücadele ediyorum şu anda. Ya abi. Bir taraftan şeyle bir taraftan şeyle mücadele ederken ölüyorum.
Zamanım bitti. Neyse sonuncu dakikalarımla yaparız hadi. Yaparız yaparız da. Geçmedim mevzusu olacak ya. Yapamadık. Windows'ta bir taraftan da klavyemiz G G oldu abi, gittik bizim. İş bitti arkadaşlar şu anda. Zaman da bitiyor şu anda. Çok az. Arkadaşlar zaman bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Şey yapmayı ve abone